Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu ne? Bilin. Bak sizi bekliyorum. Bu sit ya, bilemediniz mi? Evet arkadaşlar, şurada bir tane daha bum siti var. Şu an çok güzel görünüyorlar, değil mi? Yuhuu. Yuhuu. Evet arkadaşlar, çok güzel şey girdim. Yuhuu. Evet. Gördüğünüz gibi oynayacağız şimdi. Biraz ara. Arkadaşlar şimdi arayı bırakalım. Şimdi de ve evet. Biraz daha ara. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi de şimdi arabamız gidecek arkadaşlar. 1, 2, 3. Yuhuu! Gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Yuppi. Diye gitti arkadaşlar. Evet, şimdi sıra sende bakalım. Bakalım. Bum diye patlayacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi. Bum diye patlayacak mı şimdi? Göreceğiz onu. Oh! Patlayacaktı ve bum. Artık patlamış sayıldı ve patladı. Evet arkadaşlar. Bum diye patladı bu da. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Yani şöyle görüştürelim derim. Görüşürüz.